Evet, buğdaylarımızı daha önceden bir bardak buğdayı kaynamış suyun içine atarak yumuşayana kadar pişirdik. Ee, sonra buğdaylarımızı ayrı bir tencereye aldık, süzdük ve onun için önceden yaptığım ev yoğurdunu şu şekilde bir kaseye alarak bir de içine yumurta koyarak çırpacağız. Yayla çorbasını en vitaminli hale getirmenin en güzel yolu hem ev yoğurdu hem yumurta ve bir, biraz sonra da et suyu koyacağım. Bunu güzelce çırpıyoruz. Mikserinizle de çırpabilirsiniz. Ama bana bu pratik geldiği için annemin tariflerinden biri. Çok iyi çırparsanız hiçbir şekilde pütür kalmaz. Hatta yoğurdu mayalarken manda sütü de aldım. Manda sütüyle beraber yaptığım bir yoğurt. Evet. Ayran gibi bayağı güzel oldu. Daha sonra bunu tenceremizin haşlamış olduğumuz buğdayların üstüne yoğurdumuzu döküyoruz. Bunu soğuk çorba olarak da yapılabiliyor ama çocukların en sevdiği çorbalardan biri. Evet, bu şekilde kemikle et suyunu ben buzluğa bardakla koymuştum. Şimdi onu çıkardım ve çorbamıza katacağım. Evet, bu tarafta çorbamız pişerken kemik suyunu da koydum. Bir tarafta da zeytinyağı ve tereyağı koydum. Evet, karıştırıyoruz. Birazdan buna kırmızı pul biber ve nane ekleyeceğim. Evet.
Evet. Şöyle bir, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı nane, hatta üç çay kaşığı çok daha güzel oluyor. Evet. Evet, bu oldu. Kaynayan çorbamıza en son tuzumuzu ve yağımızı döküyoruz. Muhteşem bir yayla çorbası. Şimdi kemikli suda kemikli et suyumuz da eriyecek bir iki dakikaya. Evet, tuzunu atıyoruz. Ve afiyet olsun.